Ülkemin güzel insanları, araçlara bazen temizlik boyası yapılıyor ya. Temizlik boyası yapılınca insanlar zannediyor böyle kazalar oldu, bir şeyler oldu falan zannediyorlar. Şimdi arka tampon arkadaşlar temizlik boyası. Köşeler temizlik boyası. Ön tampon temizlik boyası. Böyle kapı kolları bilmem neler sökülmüş. Ufak tefek temizlik boyaları. Ülkemin güzel insanları. Mal atıyorlar bazen içeriye. Panel van araç olduğu için herhalde sağına soluna bayağı bir e, boyaları dökülmüş. Buralara da malzemeler gelmiş. Temizlik boyası arkadaşlar. Bu aslında güzel. Ya mesela tamponun sadece neresi boyanmış? Bakın arkadaşlar. Her tarafı kapanmış. Sadece orası temizlik boyası. İşte bu tür araçlar temizlik boyası yapıldığı zaman insanlar yanlış anlayabiliyor.